Trendyol genel ayarlarını tamamladıktan sonra fiyat ayarları sekmesindeki ayarlarınızı düzenleyebilirsiniz. Kullanılacak liste fiyat tablosu, Trendyol'a ürünlerinizi satışa açarken üstü çizili fiyat gönderimi sağlamak istiyorsanız buradan bir fiyat numarası seçebilirsiniz. Seçeceğiniz fiyat numarası alt alanda yer alan satış fiyat tablosu alanındaki seçtiğiniz fiyat numarasından pahalı olmak zorundadır. Üstü çizili fiyat göndermek istemiyorsanız altta yer alan satış fiyat tablosundaki seçiminizi burada da tekrarlayabilirsiniz. Kullanılacak satış fiyat tablosu ürünlerinizin hangi fiyatlardan satışa açmak istiyorsanız seçim yapmanız gerekmektedir. 1'den 10'a kadar fiyat seçebilirsiniz ya da Trendyol fiyatı ya da alış fiyatını seçebilirsiniz. Trendyol fiyatını seçmeniz durumunda ürün detaylarında yer alan sanal pazar sekmesindeki Trendyol alanında fiyat kısmından veri girmeniz gerekmektedir. Bu ayar genel bir ayar olduğu için tüm ürünlerinizi kapsamaktadır ve tüm ürünlerinizde ürün detaylarından sanal pazar sekmesindeki Trendyol alanına fiyat kısmından veri girmeniz gerekmektedir. Fiyata KDV ekle. Panele aktarmış olduğunuz ürünlere ait fiyat verileri KDV hariç fiyatlar ise bu ayarınızı aktif ederek Trendyol'a fiyatlarınızı KDV dahil fiyatlar olarak gönderebilirsiniz. Bu ayarınızı işaretlemeniz tek başına yetmeyebilir. Yine panelde yer alan ayarlar fiyat ayarları bölümündeki KDV ayarınız KDV hariç olacak şekilde düzenlemeniz gerekmektedir. Fiyatlarınız zaten KDV dahil fiyatlar ise ayarınızı pasif halde bırakabilirsiniz. Ürün indirimini kullan ayarını aktif etmeniz durumunda ürünlerde iskonto indirim oranları tanımlıysa bunların Trendyol'a aktarımını sağlar. Bu ayarınız aktif olması durumunda fiyat gönderim ayarı alanındaki indirim işlemleriniz baz alınmayacaktır. Fiyat gönderim ayarı ürünlerinizde yukarıda seçmiş olduğunuz satış fiyatı üzerinden kar ya da indirim gönderebileceğiniz, bu kar ya da indirim işlemlerini oran ya da tutar bazında gönderebileceğiniz, ekstra olarak da tutar ekleyebileceğiniz alandır. Buradan yapacağınız işlemler tüm ürünleri kapsayacaktır. Tüm ürünlerde yapmak yerine bunu kategori ya da marka bazlı yapmak istiyorsanız alt alanda yer alan kategori listesinden yine oran ya da tutar bazında kar ya da indirim gönderebilirsiniz. Ekstra olacak şekilde tutar da gönderebilirsiniz. Burada marka listenizi aktif etmek ister iseniz diğer ayarlar kısmındaki fiyat listesi alanına kategori listesi yerine marka listesini getir ayarınızı aktif edebilirsiniz.